Benim adım Cafer.
Sen adın sikmeyin.
Benim adım Cafer. 1.50 boyum. Sarışın kızıl kızları severim. Ama baştan. Olsa seni çektirsem Cafer baştan yap. Ama baştan yap Emir şımardı. Oğlum bekle, sıra sende değil daha. Oğlum bak.
Abi sen bana biliyorsun.
Benim adım Cafer. 1.50 boyum, 1.50 boyundayım. 1.20 boyundayım. Kumral kızıl karışık severim. Sevdiğim araba modeli Şahin S kasa. İçtiğim rakı. Babamın bir sözü vardır. Ye fasulye sıç fasulye. <laughs> Babamın bir sözü vardır. Fasulye yi yi osur. Birader. Sevdiğim futbolcu bizim aşağı mahalle Cingen. Adı Cingen, soyadı Kürt. Birader. Benim adım Cafer. Kaşlarım güzel, kulaklarım güzel. Hoppa hadi.
Ne oldu filmi?
Emirhan. Benim adım Cafer Emirhan. Benim adım